Neyse, olanlar oldu. Bu olayı bu şekilde kabul edeceğiz ve bunda da bir hayır vardır diyeceğiz. Yalnız Mehmet oğlum, bu kızcağızın bu evde nikahsız kalmasına müsaade edemem. O yüzden bir an evvel, en geç yarın nikahla ilgili işlemlere başla hemen.
Tamam baba.
Bir de ne Aslı'ya ne de aileye kötü laf gelmesin diye bu evin içindeki tavır davranışlarına dikkat etmemi söylememe gerek yok herhalde.
Yok baba, merak etme sen. Ne ben ne de Aslı sizi utandıracak bir davranışta bulunmayız.
Ne?
Hayırlısı olsun o zaman.
Hayırlısı.
Vallahi annem seni burada görmesin Hakan. Mesai saatinde burada hiçbir yere ayrılmayacak demedim mi sana Hakan? <laughs> Annem ne zaman sakin bir kadın oldu ki zaten?
Barut gibi. Öyle de yani bu aralar başka bir şekilde öfkeli. Burcu'yla konuştum. Gitmeyecek misin bebek kutlamasına?
Hı hı, gitmeyeceğim.
Çok seversin sen Burcu'yu. Niye gitmeyeceksin?
İşim var çünkü.
Ya hayatım. Ya benim. Kocan Hakan. Yani yalan söylediğin zaman anında anlayan adam hani.
Gidemeyeceğim Hakan. Oldu mu? Gitmeyeceğim çünkü içim kaldırmıyor. Elimde değil. Anne olan insanların mutluluğuna ortak olamıyorum ben. Onlar adına sevinemiyorum. O tip yerlerde herkesin sadece kendi çocuğundan bahsetmesine, annelik hakkında konuşmalarına ben katlanamıyorum. Bugün çok güzel uyuduk. Bugün iki kez yemeğimizi yedik. Bugün tuvalete gittik. Ben bunları duyunca sadece aklıma gelen hiçbir zaman çocuk sahibi olamayacağım oluyor. O yüzden gitmek istemiyorum.
Tamam karıcığım, tamam. Ben şimdi gidip bize kendi ellerimle bir kahve getireyim, tamam mı?
Hakan. Aa, ne güzel siz takılın burada, ben çalışırım.
Hayır Alanur anneciğim, ben sadece 2 dakika kahve...
Galeriye. Senin haberin var mı bu Aslı meselesinden?
Anneciğim şimdi benim müşterilerim var. İstersen başka zaman konuşalım ha?
Hayır canım, başka zaman değil. Şimdi konuşacağız. Günlerdir evden çıkmaz oldun. Sen mi cesaretlendirdin Aslı'yı evden kaçması için?
Ya anne olur mu öyle şey? Ama yani bak burada konuşulacak şey değil. Gel hadi odamda konuşalım. Hadi gel.
Bana yalan söyleme, şimdi bütün hıncımı senden çıkaracağım. Biri kesin cesaret vermiş. Yoksa Aslı'nın yaşı ne, başı ne öyle kocaya kaçan cahil kızlar gibi.
Anne dur bir dakika, benim aklım allak bullak oldu. Bir tane tane anlatır mısın?
Bu böyle ipe sapa gelmez bir mektup yazmış. Sonra da o çocuğun evine gitmiş.
Mehmetlerin evine.
Bana bak. Eğer bir şey biliyorsan da söylemiyorsan.
Anneciğim aşk olsun ya, ben bir şey bilsem ona engel olmaz mıyım Allah aşkına? Sen de hiç kızını tanımıyormuş gibi.
E tanımıyormuşum. Tanımıyormuşum işte küçük kızımı. 40 yıl düşünsem böyle bir şey yapacağı aklıma gelmezdi.
Peki ne yaptın, aradın mı Aslı'yı, derdi neymiş, konuştu mu seninle?
Açmıyor ki telefonunu. Ben de evlerine gittim.
Evlerine mi gittin?
Evet, evlerine gittim. Allah Allah. Ben kızımı sokakta bulmadım herhalde. O evlerini başlarına yıkmadığıma şükretsinler.
Peki ne oldu sonra?
Tamam. Neyse ne, bulacağız bir yolunu. Bak, eğer seni ararsa ya da sen onu ararsan sakın cesaretlendirme. Bir an önce dönsün evine.
Tamam anneciğim, tamam, ben konuşurum Aslı'yla. Ya o bir anlık sinirle gitmiştir zaten. Ben onu ikna ederim. Geri gelir bak, Beste demişti dersin. Tamam mı?
Umarım öyle olur. Umarım öyle olur, yoksa elimden çekecekleri var.
Kahve, su bir şey ister misin?